Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Villarreal Manchester United Matchday'ini oynuyoruz arkadaşlar. Special Team kadroları. Ee, UEFA Avrupa Ligi finali de diyebiliriz tabii ki. Yani UEFA Avrupa Ligi finali de oynuyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Bu arada burası çok sıcak, yanıyorum. Ee, kadromuz bu şekilde. Bir tane siyah topumuz var arkadaşlar. Hemen Manchester United'ın kadrosuna bakıyoruz. Süper. Olağanüstü bir kadro. Ya o, o kadar olağanüstü değil. Gerard Moreno'ya güveniyorum. Tabii ki Paco'ya da güveniyorum. Bu ikisinden gol bekliyorum. Finalde umarım güzel goller atacaktır bu iki isim arkadaşlar. Ee, tabii ki orta sahada iyi. Orta sahada fena değil şimdi. Yani e, şey var. Parejo var. Siyah top. Hızlı isimler var. Ama bu iki forvet çok iyi ya. Abi boşuna e, boşuna şeye çıkmadı. Villarreal boşuna finale çıkmadı sonuçta yani, değil mi? Adamlar oynuyor. Top oynuyor abi. Ben izledim maçlarını. Hangi maçtı o? Hatırlayamadım da. Güzel e, oynuyor. Moreno süper oynuyor. Gerard Moreno'yu çok beğendim. Evet, karşılaşma Polonya'da oynanıyor ve maç başladı. Dani Parejo UEFA Avrupa Ligi finali Polonya'da oynanıyor arkadaşlar. Polonya'da bakalım kupayı kazanan, mutlu sona ulaşan hangi ekip olacak? Merak ediyoruz. İyi olan kazansın tabii ki. Ama şunu demek istiyorum ki Manchester United'ın burada ne işi var kardeşim? Sen Şampiyonlar Ligi takımısın. Artık e, yavaş yavaş UEFA Avrupa Ligi takımı olmaya aday bir e, takım diyebiliriz. Paco Alcacer! Nasıl kaçırdın be Paco? Adamlar UEFA Avrupa Ligi'ne katılıp duruyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde varlık gösteremiyor adamlar. Hadi Moreno, hadi Moreno. Lindelöf. McTominay. Şimdi Rashford istedi. Aldı topu Rashford. Rashford kaptırıyor. Bir şey bildiği de yok. Rashford. Rashford çok süratli. Çizgide Rashford koridorcu. Oo, güzel çalımlar. McTominay. Fred, Fred, McTominay. Rashford. Nereye attı Rashford? Fred. Kaptırıyor topu. Şimdi kontra atak zamanı Villarreal için. Hadi be.
McTominay. Rashford istedi şimdi. Aldı topu Rashford. İçeriye McTominay. Fred. Orta sahada pas yapıyor. Bruno Fernandes. Portekizli kaleyi tutturamadı. Kaleyi tutturamadı Portekizli. Asensio. Alberto Moreno. Bu ismi daha önce bir yerden hatırlıyorum. Moreno, Moi Gomez. Çok güzel paslar. Müthiş paslar. Müthiş pas. At onu. Ya kardeşim niye bunu yapıyorsun ya? Şöyle tadıyla oynuyoruz yani. Tadıyla oynuyoruz kardeşim, yapma. Tadıyla oynuyoruz yani. Gerek yok bunlara. Kısa kullanacağım. Ya derecenin hiçbir önemi yok. Dereceye ne veriyorlar ya? Hani bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Dereceye madalya falan mı veriyorlar? Chukwueze! Hadi be Chukwueze. Ya sanki millet ee, ya madalya alacak ya kupa alacak ya. Yani derecen artınca hiçbir şey vermiyor sana ya. Oyun hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey almıyorsun. Gazoz kapağı bile vermiyor sana ya. Gazoz kapağı bile almıyorsun ya. Abi bırakın şu derece sevdanızı ya. Bırakın şu derece sevdanızı. Moi Gomez şimdi kontra atak zamanı. İyi çıkamadı. Pau Torres. Chukwueze kaptırdı. Cavani. Oha oha hocam, sarıyı bas, sarıyı bas hocam. Sarıyı bas hocam. Ayıptır, günahtır ya. Buraya maç oynamaya mı geldiniz, faul yapmaya mı geldiniz? Sarı kartı bastı, helal olsun. Bravo, çok güzel. Parejo. Paslar müthiş. Harikasın, harikasın. Gerard Moreno. Paco Alcacer, çok güzel paslar. Paco Alcacer'i görüyoruz. Paco Alcacer, Gerard Moreno. Gerçekten soğukkanlı, güzel bir dokunuş. kırk beş artı üçte gelmiş gol. kırk beş artı üç. Çok güzel. Gördüğünüz gibi üstünlüğümüzü sürdürüyoruz maç, maç içerisinde. Gerçekten harika oynuyoruz. İkinci yarıda bunu devam ettirmeliyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Rakibi sers-, e, sersemlettik. Sırada bayıltmak var. Bayıltmaya da az kaldı. Rakibi bayıltacağız arkadaşlar.
Cavani topun gerisinde. Cavani. Maguire. Rashford sarı kartı yedi, oturdu sustu. Rashford. Hadi bir daha yapsana faul. Bir daha yapamazsın. Greenwood. Aynı golü yedik. <laughs> Aynı golü yedik. Adamın bir ikinci şutu var. Şey iki şutu var. Ve gol geldi. Bizim dörtte üç yani. Adalet yok futbolda maalesef arkadaşlar. Rashford. Rashford sarı karttan sonra kendine geldi, iki bir. Momentum olsa bu gerek. Momentum bu olsa gerek. Gerçekten momentumun gazabına uğradık ikinci yarı. Bu nedir kardeşim? Maçta öne mi geçtim, geriye mi düşmüştüm ben ya? Allah Allah, hatırlayamadım. Ben bir sıfır öndeydim diye hatırlıyorum ama. Sakin olun, daha yeni başlıyoruz. Isındı, çok ısındı. Çok ısındı Moreno, gururumuz. Dedik ki bizi kurtaracak Moreno. Atacak golleri. Moreno attı golleri. McTominay, Greenwood, Albiol, Kuklen. Oğlum orada top kaybı yapma. Orada top kaybı yapma. Parejo. Maguire şimdi top kontrolü Luke Shaw'a oynadı. Luke Shaw. Paul Pogba'dan önce Kuklen. Bravo Chukwueze. Şimdi Chukwueze. Chukwueze korner. Chukwueze Villarreal'de iyi işler yaptı o da bugün. Dani Parejo. Chukwueze topla buluştu bir kez daha. Yok ya, buradan gol yapmalıydın ya. Buradan yap, yapmalıydın yani. Çok güzel bir maç. Harika bir maç izliyoruz. Maç iki ikiye geldi. <laughs> bir sıfırdan iki iki oldu. Helal olsun yani. Nasıl maç oldu? Gerçekten bir anda çok e, oo, bir anda goller geldi. Anlamadık. Goller ne ara geldi anlamadık arkadaşlar. Oyuncu değişikliği gelecek.
Ee, Carlos Bacca'yı alıyorum. Carlos Bacca'yı aldım. Onu da daha önce Sevilla'dan hatırlıyorsunuz. İtalya'da da oynadı. Milan'da oynadı. Carlos Bacca arkadaşlar. Şimdi Chukwueze'yi çıkartacağım. Artık maçı kazanmak istiyoruz. Göbek pozisyonunu alıyoruz. Yemek tarifi anlatır gibi anlatıyorum. <laughs> İki kaşık şundan koyuyoruz. İki kaşık da şundan koyuyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki iki devam ediyor karşılaşma. Asensio. Pau Torres. Kuklen. Bakalım kupayı kim kazanacak? Oha, faul var hocam ya. Carlos Bacca. Paco Alcacer. Ah be, çıldıracağım ya. Cavani, Cavani koşuyor, Cavani. Luke Shaw şimdi Rashford. Rashford kaptırdı. Bravo. Bravo. Ya ne yaptım ya, ne yaptım ben, ne yaptım abi? Niye? Niye pas attım ben orada? Niye pas attım ya? Çok büyük bir hata yaptım orada. Büyük bir hata yaptım arkadaşlar. Büyük hata yaptım ya. Orada götürecektim belki topu. Ama ben dedim ki acaba topu taşıyamaz mı? Kaptırır mı? Ondan öyle oldu. Oo, uzaklardan Pogba'dan güzel bir şut izledik. Finalde kupayı kazanan kim olacak acaba? Berabere mi bitecek? Kupayı ikiye mi böleceğiz? Ne yapacağız? Allah! Kupayı Manchester'a mı vereceğiz? Oo! İnanılmaz bir gol kaçırdı. Rakip şimdi üzülmüştür. Belki de telefonunu kırdı. Bilmiyorum. Üzüntüden telefonu kırmış da olabilir. Mario Gaspar. Bacca. Hayır. Hadi abi ya. Orada pas ki- Ya orada pas geçse var ya.
Pas geçse gol gelebilirdi. Evet, kupayı bölüşüyorlar arkadaşlar. Ortadan ikiye ayırdık kupayı. Bir tarafını Villarreal'e verdik. Bir tarafını Manchester United'a verdik. Ee, ilk defa kupayı tek takım kazanmadı. İki takım kazandı arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma izledik. Gerçekten çok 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 çekişmeli bir maç oldu. İki takıma da e, tebrik ediyorum, iki takımı da arkadaşlar. Gerçekten harika maç izledik. Pozisyonlar çoktu. Kupayı iki takım kazandı. Dostluk kazandı. Güzel bir karşılaşma oldu. Burada videonun sonuna geliyoruz. Sizlerden ricam e, videoya yorum atmanız. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Ama abone oluyorsanız videoları izleyin abi. Eğer videoları izlemeyeceksen kanala abone olmana da gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Кандалы, где пропадаю, ты ночью гадала, а я с друзьями сгораю до талого голова.